Arkamız müsait. Şu azıcık gaza basayım mı? Ne yapsam kendi kendine gidecek yani şu anda. Ha, şu mesela otomatik ne yaptı onu? Tesla Model Y Juniper olsaydı çok daha iyi olur tabii ki. Onu test etme imkanı olsaydı. Fakat herkese merhaba. Tesla test sürüşleri, self servis test sürüşleri için aracın yanındayız. Aracı birazdan teyze tanımlayacaklar ve test sürüşü için yola çıkacağız. Aracımızı kent meydanından teslim alacağız. Evet, aracın bağlantıları yapıldı. Mesela şu anda şu bağlı olarak gözüküyor aracımız. Ön kaputu açtım. Şu anda açamıyoruz gözüküyor. Şimdi araca binerek devam edelim. Bilindiği üzere Tesla Model Y versiyonu zaten her türlü bilgisi mevcut. Bir saniye aşkım. Heh, oldu. Yaşa aldım. Şu an açıldı. Açıldı mı? Gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Tepeye bakarsak tepe gayet full cam, çok güzel bir his veriyor. İçerisi gayet güzel hissettiriyor. Yan taraflar şöyle ahşap. Tabi eski bir model oldu artık. Yeni versiyon çıktıktan sonra bu arkadaş artık eski diyebiliriz. Eski Model Y olarak tanımlanabiliriz. Tesla Türkiye'nin bu self servis özelliği güzel bence. Bu araçlara ulaşmak isteyenler için güzel bir özellik olmuş diyebiliriz. Aracı aldık. on dört dakika geçti bile. Zaman hızlı ilerliyor. Şimdi şuradan aracı mesela sıcaklığımız yirmi derece. Burası yirmi bir derece manuel diyor. Sıcak gibi yirmi dereceye indirdim. Şu anda biz aracımızı gazı bıraktığım anda aşırı fren yapıyor. Frenleme şeyi yüksekte herhalde. Neredeyse frene basmadan kendisi duruyor. O kadar yüksekte. Otomatik frenleme özelliği. Şarja bakalım. Şarjımız şu anda yüzde yetmiş beş. Sürüş gayet güzel. Herhangi bir değişiklik hissetmiyor ama araç kuvvetli. Bu hangi versiyon acaba onu kontrol edemedik. Kapalı otoparktan teslim aldığım için aracın etrafında fazla dolaşamadım. Bastığımız anda ivmelenme gayet güzel.
Şimdi araçla ilgili şu her şey bu orta tarafta ilerlediği için bilmek gerekiyor. Ne kadar bu orta tarafa hakimseniz o kadar aslında bu araç daha keyifli hale geliyor. Şu an hani sürüş dinamiği olarak biraz dedikleri gibi sert. Çok yumuşak olduğunu söyleyemem. Ama sürüş pozisyonu yüksek, bir S U V yüksek pozisyon sürüşü var. İçerisinin kalite algısı güzel. Yani kaliteli hissettiriyor. Özellikle direksiyon derisi vesairesi gayet güzel. Mesela şöyle arkamız müsait. Şu azıcık gaza basayım mı? Evet, ivmelenme nasıl güzel. Direkt yüz yaptı yani hemen. Bastığın anda yüzü görüyor. Hiç acımıyor. <laughs> Koltuklar sarıyor böyle. Benden önceki gayet iyi bilmiş. Herhangi bir koltuk ayarı yapmadım. Gayet koltuğu güzel pozisyonu. Rahatım yani şu anda. Hibrit aracın sürekli elektrik modunda gidiyor gibi hissediyorum. Yani motorun çalışmaması gayet güzel. Bu self servis sürüş günleri bence Tesla'nın pek bilinen bir özelliği değil şu anda. Aktif değil. O yüzden kolay sıra bulduk. Hafta içi olmasından dolayı mıdır bilmiyorum. Kolay sıra bulduk. Hemen de geldi. Çok pratik. İletişime geçiyorlar. Tesla merkezden iletişime geçiyorlar ve uygulama üzerinden size araçla ilgili yetkilendiriyorlar. Yetki verdikten sonra artık aracınız otomatik olarak size tanımlanmış oluyor. Yani yaklaşık on dakikadır gidiyoruz, hala pil seviyesi yüzde yetmiş beş değişmedi. Birazdan bayır aşağı da olsa bayır aşağı iniyoruz, herhangi bir yani e, yormuyoruz arabayı ama pil gayet iyi ilerliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Çok sessiz ya, süper yani.
Çok.
Bir de otopilot vesaire mesela hepsi açık şu anda bunda mesela. Yani zaman olsa yapsan kendi kendine gidecek yani şu anda. Ha, şu mesela otomatik ne yaptı onu? Kendi kendine yaptı.
Ne yaptı?
Silecek. <laughs> Şuraya basınca su açıyormuş galiba. Bakayım su var mı? Temizledik. Yok.
Çok da mı böyle acaba?
Tok da yani yüksekliği böyle. Biraz daha yumuşaktır. Ama biraz daha kaliteli mi hissettiriyor bilmiyorum.
Yani bu ekran falan mesela var mı?
Ya o daha ince, bu komple var böyle.
Yok, şu mesela arabaları gösterme, yayaları gösterme.
Yani bu şekilde yok tabii. Sert ama hani şeylerden geçerken böyle çat çat böyle hani sertlik hissettiriyor. Amortisörler yumuşak ama hani ses geliyor. Ses gelmese aslında belki bir sıkıntı yok. Yumuşak yani arabada herhangi bir hani rahatsızlık vermiyor. Buraya bir daha bakalım. Burada alan var kocaman. Burası kapanıyor. Burada da yine kocaman bir alan daha var. Windshield'a baktın mı? Bak ayna.
Bizim aynalar böyle bak. Mıknatıslı. Evet, dın dedi bak, yeşil yanınca ışıklara gösteriyor bak, ışıklar yeşil yandı diyor. Bu arabanın alameti farikası yazılımı. Genelde bakıyor insanlar ama. Ama gerçi bu Tesla'da renk konusu çok değişik. Yani en ufak rengi değiştirdiğin anda üst pakete geçiyor galiba hani. Çok, evet, beş yüz altı yüz bin lira artıyor galiba. Evet, Tesla ile test sürüşümüz gayet güzel ilerliyor. Araç gayet iyi hissettiriyor. Tesla test sürüş günlerinde hakkını verdiğini söyleyebilirim. Her ne kadar araç yeni Tesla Model Y Juniper olsaydı çok daha iyi olur tabii ki. Onu test etme imkanı olsaydı. Fakat henüz daha Avrupa'da da satışları daha yeni başladı. Dolayısıyla satışa, pardon, siparişleri yeni başladı. Satış için henüz daha erken. Dolayısıyla test için de sadece Almanya'da test imkanı var diye biliyorum. Türkiye'de henüz erken şu anda. Ama bu aracı da test edebiliyor olmak gayet güzel. Yani bu araçtan çok daha iyi hissettirdiğini düşünürsek yeni Juniper'ın çok daha güzel olabileceğini tahmin ediyorum. Yani bir saat boyunca Tesla'nın bu şekilde rahat rahat test edebiliyor olmak da çok güzel. Yanınızda biri olmadan, yani, yani olsa da çok sıkıntı değil gerçi, yani aracı test edebiliyorsunuz. Fakat hani rota, rota sınırlaması olmadan, herhangi bir hani karışma olmadan istediğiniz gibi. Çünkü yanınızda oturanlar ister istemez tedirgin oluyorlar. Ne kadar da hani aracı biliyor da olsalar yanında süren kişiyi bilmedikleri için tedirgin oluyorlar. O noktada kendi başınıza olmak çok daha iyi hissettiriyor. Araçtan daha iyi hani kurcalıyorsunuz, yeri geliyor, bakıyorsunuz özelliklerine, sağına soluna, yerine baktığınızda aklınızda soru işareti varsa da onlar oturuyor. O yönden de iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu Tesla Self-Drive, Self-Service test sürüşünü nasıl yapacağınızı ile ilgili konuşalım isterseniz. Bununla ilgili işlem çok basit ilerliyor. Uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra orada Model Y test sürüşüne katılın butonunu görüyorsunuz. Ona tıkladığınızda o sizi yönlendiriyor zaten. Kaydınızı oluşturduktan sonra ilgili gün ve saati seçiyorsunuz. Daha sonra onay verdiğinizde ilerleyen aşamalar gayet basit. Genelde zaten sadece ertesi güne açılıyor, açılıyor. Bir gün sonrasına. O yönden güzel, hızlı bir şekilde zamanınız varsa test etme imkanınız buluyorsunuz. Test ettikten sonra da emin olun fikriniz değişiyor. Yani aklınızda en ufak bir soru işareti varsa bunlar ortadan kalkmış oluyor. Günün sonunda aracın sadece süspansiyonları bana biraz sert geldiğini söyleyebilirim. Biraz süspansiyonları sert geldi. Onun haricinde yani konforunda bir sıkıntı yok. Sadece süspansiyonları sert hissettiriyor sadece. Yani ses geliyor süspansiyonlardan. Onun haricinde konforda bir sıkıntı yok. Oturmanızda bir sıkıntı yok. Size verdiği herhangi bir rahatsızlık yok. Gayet güzel. Ayarlar gayet basit. Herhangi bir sıkıntı çekmedim. Kullanmaya başlamak da çok rahat oldu. Kullanmaya başlaması da çok rahat oldu.
O noktada da bir sıkıntı çekmedim. Hemen aracı alır almaz hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. O kadar kolay, pratik yani. Ben bu arabayı kullanabilir miyim, ayarlarını yapabilir miyim, bu ekranı nasıl, nasıl ayarlarım diye hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tabii ki bu sizin dijital mecralara ne kadar hakim olduğunuz ya da bunlara ne kadar aşina olduğunuzla da alakalı olarak değişen bir durum. Ne kadar aşinaysanız teknolojiye o kadar kolay adapte olacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Şimdi bir saatlik sürüşümüz olduğu için çok da fazla mesela self-drive özelliklerine bakamadım. Normalde bu araçta self-drive özellikleri açık olduğu söylüyordu. Full otonom açık olduğu söyleniyordu ama bunu destekleyecek şu anda zamanım yok, sadece arabadan keyif almak istiyorum. Bir de şuradan da bir video çeksem güzel olur bence. Camlar çift cam olduğu söyleniyor ama herhangi böyle bir çift camlık bir hissiyat, bir gözle göremedim ama herhalde iki camın birleşmesinin kalınlığını kastediyorlar. Normal cam. Çıtasız olması tabii severiz, güzel. Sonuna kadar iniyor mu bakalım. Evet, aşağı kadar iniyor. Durdurma modu, yumuşak kalkış, tut şu anda. Patinajlı kalkış, kara kuma çamura saplandığında aracı kurtarmaya yardımcı olmak için patinajlı kalkışı açabiliyormuşuz. Durdurma modu tut da şu anda bunu değiştirmeye izin vermiyor. kırk yedi. Olabildiğince hızlı bir şekilde buradan kurtulup başlangıç noktasına dönmem lazım. Yaklaşık kırk beş dakikalık bir sürüşümüz oldu. Bu süre zarfında yüzde beşlik bir pil kaybı yaşandı. Gayet güzel bence. Yani kaç kilometre yaklaşık gittim bunu bilemiyorum. Fakat aktif olarak kullandık. Trafiğe de girdik. Yani aralarda hızlandık da genel olarak yani yüzde beşlik bir pil kaybı bence gayet makul, güzel diyebilirim. Evet, aracı teslim etmek için iki dakikamız var. iki dakikaya inşallah yetişiriz diye düşünüyorum. Evet, otoparkımıza geldik. Başlangıç noktamıza. Evet, tam saatimiz on beş. Bizden sonraki arkadaşın da hakkını yemek istemiyoruz. O yüzden tam zamanda gelmek, gelmeye çalıştım.
Evet, aynalar otomatik olarak aşağıya doğru indi. Tamam, arabamızı park ettik. Şöyle bunu kapatıyorum. Test sürüşümüzü burada sonlandırdık. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Test sürüşü günlerinden, Tesla test sürüşü günlerinden herkese iyi günler.